Senin peder bugün fena haşladı. Devriyeler hakkında nutuk çekti. Oraya gitme, buraya gitme. Ne zaman sıra sende olsa pek ilgili oluyor.
Biliyorum kızım, biliyorum. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı.
Saatin kırılmış. Kabusları hiç sevmem.
Yardımına ihtiyacım falan yok Joel.
Camide yattım günahı efsandı.
Tamam. Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin.
Çünkü Tommy ve Joel gelmedi.
Benim o hastanede ölmem gerekiyor.
Tanrı bana o an için ikinci bir şans verseydi aynı şeyi tekrar yapardım.
Yazarken gözlerim karardı.
Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Joel ayağa kalk hadi.
Kendime gelmem için bir müsait vardı. Bir gün odada buldular.